on iki bülteninde kameralarımızı bir kez daha başkent Ankara'ya çevireceğiz efendim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu başkent Ankara'da yerli e-pasaport, yeni e-mavi kart ve e-sürücü belgesi tanıtım programında konuştu. Gündeme dair önemli açıklamaları da oldu. Ekip arkadaşım RANA İDİL ÖZDOĞAN Süleyman Soylu'nun programını yakından takip etti. Peki neler söyledi Bakan Soylu? Hangi ifadeleri öne çıktı? Rana, söz sende.
Dilara Özer, iyi yayınlar. Nüfus ve e, Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nde İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hem yeni e-pasaportu tanıttı hem de kimlik kartlarına ilişkin geniş bilgiler verdi. Aynı zamanda kişiselleştirme merkezinde kimlik kartları, sürücü belgeleri, pasaportlar ve hatta göçmen kartlarının el değmeden e, zarflanması ve ikametlere gönderilmesini de bizzat Bakan Soylu'dan dinledik ve hatta izledik. E, Bakan Soylu'nun paylaştığı detayları verelim. E, e, Avrupa'da kullanılan e-pasaportun bir benzerini biz de artık yerli ve milli imkanlarla Türkiye'de kullanmaya başlayacağız dedi. E-pasaportun detaylarını aktardı. E, aynı zamanda kimlik kartları ve ehliyetlerin de birleşeceğini, ehliyetlerin kimlik kartlarıyla kimlik kartlarının da ehliyetlere işleneceğini duyurdu Bakan Soylu. Bakan Soylu'nun gündeminde vatandaşlık alan göçmenler de vardı. Bunlara ilişkin rakamları da paylaştı Bakan Soylu. Suriye uyruklu iki yüz bin dokuz yüz elli, Afgan uyruklu otuz yedi bin altmış dokuz, hatta Uygur Türklerinden de altı bin yedi yüz seksen yedi vata-, kişinin vatandaşlık aldığını duyurdu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu e, iddialara da yanıt verdi. Tırlarla e, göçmenlere vatandaşlık e, verildiği iddialarına da öyle bir durumun söz konusu olmadığını, afet bölgeleri için geçici nüfus müdürlüğü şeklinde tırlarla vatandaşlık verileceğini, verildiğini ve hatta bunlardan birisinin e, Bozkurt, e, Kastamonu'nun Bozkurt ilçesindeki sel felaketinin ardından kullanıldığını ve bunu, e, yoğun nüfus yoğunluğunun yaşandığı Esenyurt ilçesinde, İstanbul'un Esenyurt ilçesinde de aynı şekilde işlendiğini, vatandaşların işlerini kolaylaştırmak açısından geçici nüfus e, müdürlüğü yani tırlarla nüfus e, işlerinin halledilmesine ilişkin detayları verdi ve iddiaları yalanladı. E, bu kişiselleştirme merkezlerinde gün içinde yüz yüz elli bin e, kişinin başvuruları, kimlik kartları, ehliyetleri ve pasaportları burada paketleniyor. Bakan Soylu bizzat kendisi anlattı bu detayları. Bakan Soylu'nun gündeminde e, dediğimiz gibi hem göçmenlerin e, aldığı vatandaşlıklar vardı hem de yeni kimlik kartlarını tanıttı, yeni e-pasaportu tanıttı ve artık işlemlerin dijitalde daha da kolaylaşacağını, banka işlemlerinin de e-kimlikle, kimlik kartlarıyla ve parmak izi detayıyla da artık bütün işlerin dijitalde daha kolay şekilde halledilebileceğini duyurdu Bakan Soylu. Bugün Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nde yaptığı toplantıda Dilara.
Teşekkürler RANA İDİL ÖZDOĞAN. Bakan Soylu'nun açıklamalarından öne çıkan başlıkları aktardı.